İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda mevcut bütün videolara kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. İleri seviye İngilizce ile ilgili olarak hazırlamış olduğum bu videoda bir metin çalışmamız var. Ancak metnimizi bir bütün olarak değil de yine cümlelere bölerek e, anlamaya çalışacağız. Önce bir okuyalım. Consumption is the act of using resources to satisfy current needs and wants. Different schools of economists define consumption differently. According to mainstream economists, only the final purchase of newly produced goods and services by individuals for immediate use constitutes consumption. Other economists define consumption much more broadly as the aggregate of all economic activity that does not entail the design, production, and marketing of goods and services. Therefore, according to them, other types of expenditure, in particular fixed investment, intermediate consumption, and government spending, are also considered as consumption. Kolay bir metin. Ee, çoğunu anladığınızı düşünüyorum. Şöyle bir üzerinden geçelim. Consumption tüketim demek. Tüketim. Consumption is the act. Act eylem. Biliyorsunuz hareket, aksiyon yani eylem. Bir eylemdir. Ne eylemi? Of using resources. Kaynakları kullanma eylemidir. Kaynak, resource. Ne için kaynakları kullanma eylemi? Satisfy. Biliyorsunuz satisfy fiili memnun etmek anlamına gelir ama karşılamak anlamında da kullanılır. Bir şey ihtiyacı karşılamak örneğin. Özellikle ihtiyaçları karşılamak derken satisfy fiiline yararlanılır. Satisfy current needs. Yani cari aslında bu current cari. Cari ihtiyaçları yani o anki ihtiyaçları and wants istek. Bakın burada want da bir isim olarak aslında istemek fiili var ama bir de isim olarak da istek anlamına gelir. İhtiyaçlar ve istek. İstekleri e, şu anki yani cari ihtiyaçları ve istekleri karşılamak için e, kaynakları kullanma eylemidir. Consumption buymuş. Tüketim. Different schools of economists. Yani burada e, farklı e, ekonomi okulları, ekonomi, ekonomistlerin okulları derken farklı ekonomistler olarak da yorumlayabilirsiniz. Yani ekonomistlerin bulunmuş olduğu okullar tabii ama farklı e, e, ekonomistler define consumption differently. Define tanımlamak. Tanımlıyor. Consumption differently farklı bir şekilde tanımlıyor.
According to mainstream economists, mainstream ana akım demek biliyorsunuz. Ana akım, ana akım medya gibi. Yani ana akım ekonomistlere göre, according to, only the final purchase, purchase satın alma, buy fiili ama daha böyle e, ileri İngilizce'de purchase olarak kullanabilirsiniz. Only the final purchase, yani nihai satın alma. Sadece nihai satın alma. Of newly produced goods. Bakınız, produced goods üretilmiş e, mallar. Goods mal anlamına gelir. Çoğul olarak kullanılır ve ticari mal anlamındadır bu. Goods. Yani iyi sıfatı değildir. Goods bir isimdir ve ticari mal anlamındadır. E, produced goods üretilmiş. Bakın bir de zarfı var. Newly produced goods yeni üretilmiş e, ürünlerin nihai alımı. And services yani mal ve hizmetler olduğu zaman. Yani yeni üretilmiş mal ve hizmetlerin nihai alımı sadece. Kimler tarafından? By individuals. Bireyler tarafından. Ne amaçla? For immediate use. Hemen kullanılabilme, immediate, hemen derhal kullanma e, amacıyla bireyler tarafından e, işte bu yeni üretilmiş mal ve hizmetlerin nihai satın alma, satın alınması ne oluşturuyor? Constitute. Constitute fiili oluşturmak demektir. Hani constitution, zaten anayasa da buradan çıkar. Bir ülkenin oluşumunu sağlayan e, kanunlar olduğu için constitution da e, aynı zamanda anayasa demektir ve constitute fiilinden gelir. O zaman oluşturuyor consumption. Yani consumption'ı oluşturan olayları anlatıyor. Bir kez daha okuyalım. According to mainstream economists, only the final purchase of newly produced goods and services by individuals for immediate use constitute consumption. Other economists define consumption much more broadly. Şimdi diğer ekonomistler ise define yine tanımlıyor tüketimi. Much more broadly. Broadly de e, bir yine böyle zarf olarak e, ele alabiliriz. Geniş, aç geniş bir şekilde. Broadly, geniş bir şekilde. Much more broadly, çok daha geniş bir şekilde tanımlıyor. Tüketimi sınırlandırmıyor. Yukarıda anlattıkları gibi çok daha geniş bir şekilde. Şimdi define as, bakın define ile birlikte as'in kullanılması olarak tanımlamak anlamında. Şimdi daha geniş bir boyutta tanımlıyorlar. Ne olarak? As the aggregate. Aggregate toplam demek. Toplamı, tümü. As the aggregate of all economic activity. Yani ekonomik aktivitelerin toplamı olarak tanımlıyorlar. Peki ekonomik aktivite ne? That does not entail. Entail e, gerektirmek anlamında kullanılıyor burada. Gerektiren diyelim o zaman. Gerektirmeyen.
Neyi gerektirmeyen? The design, tasarımı, production, üretimi and marketing of goods and services. Yani e, o zaman bakınız yine mal ve hizmetlerin pazarlanmasını, üretimini ve tasarlanmasını gerektirmeyen, bunları içinde barındırmayan diğer bütün ekonomik faaliyetlerin toplamı olarak kabul ediliyor. Yani sonuç itibariyle pazarlama yok, üretim yok ve tasarım yok. Bunun dışında kalan bütün yapıları tüketim olarak kabul ediliyor. Çok daha geniş boyutta ele alıyor. Therefore, bu nedenle, dolayısıyla, bundan dolayı, according to them, onlara göre, other types of expenditure. Expenditure da harcama demektir. Expenditure, harcama. Diğer harcama türleri. In particular, özellikle, in particular, özellikle, especially, especially de kullanabilirsiniz. In particular, özellikle, yani en başta. Fixed investment, fixed investment, bu sabit yatırım anlamına gelir. Fixed investment, investment yatırım, fixed de sabitlenmiş yatırım. Fixed investment, sabit yatırım. Intermediate consumption, intermediate consumption da ara tüketimi. Yani ara malların tüketimi olarak da kabul edebiliriz ekonomik olarak. And e, government spending. Government spending de hükümet harcamaları. Dolayısıyla bu hükümet harcamaları are also considered as consumption. Consider de ele almak, düşünmek anlamındaydı. Passive voice olarak yapıldığına göre ele alınır, düşünülür, kabul edilir de diyebilirsiniz. As consumption. Yine bakınız burada bir şeyi bir şey olarak kabul etmek derken yine as e, bağlacından kullanıyoruz. Ve isimle birlikte as olunca da olarak anlamını veriyor. Consumption, tüketim olarak kabul edilir. Yani daha geniş boyuttan bu şekilde ele almış. Son derece kolay fakat e, ekonomik ve teknik terimler var. Birazcık bu metinlerde e, kelime e, çalışmaları üzerinde duruyorum. Biraz böyle teknik e, kelimelerde kullanmak gerekir ki sınavlarda çıkabiliyor bunlar. Bir kez daha okuyalım baştan. Consumption is the act of using resources to satisfy current needs and wants. Different schools of economists define consumption differently. According to mainstream economists, only the final purchase of newly produced goods and services by individuals for immediate use constitutes consumption. Other economists define consumption much more broadly as the aggregate of all economic activity that does not entail the design, production, and marketing of goods and services.
Therefore, according to them, other types of expenditure, in particular fixed investment, intermediate consumption, and government spending, are also considered as consumption. Bu video bu kadar.